Bugün limonlu su içmenin inanılmaz potansiyelini ortaya çıkaracağız ve insanların limon suyu tüketirken yaptığı en yaygın hataları ortaya çıkaracağız. Bu basit içeceğin olumlu etkilerini nasıl en üst düzeye çıkaracağımızı ve faydalarını ortadan kaldırabilecek tuzaklardan nasıl kaçın-, kaçınacağımızı öğreneceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Bu önemli ipuçları limonlu su içme şeklinizi sonsuza kadar değiştirebilir. Başlamadan önce eğer sağlığa faydalarından dolayı limonlu su içmeyi denediyseniz lütfen ilginizi göstermek için bu videoyu beğenin. Kanalımızda yeniyseniz abone olun ve yeni videolardan haberdar oldurmak için bildirim zilini açın. Bir numaralı fayda: karaciğer yağlanmasını azaltır. Düzenli olarak limonlu su içmek karaciğer yağlanmasını azaltmaya yardımcı olabilir. Limon suyundaki bitkisel besinler hepatik steatozu önemli ölçüde iyileştirir. Hepatik, karaciğer anlamına gelir ve steatoz yağın infiltrasyonu anlamına gelir. Dolayısıyla hepatit steatoz yağlı bir karaciğer ifade eder. Limonlu su karaciğerdeki yağların erimesine yardımcı olur ve tuzları arındırır. Ek olarak kolin tüketmek ve ketonoji, ketojenik diyet gibi az yağlı bir diyet uygulamak on dört gün içinde karaciğer yağını yüzde elliye kadar azalmasını sağlayabilir. Suyunuza limon eklemek bu süreci hızlandırabilir. iki. Yüksek kolesterolü düşürür. Kolesterolün kendisi kötü olmasa da karaciğeriniz ve safra keseniz yavaşsa ve yeterince üretmiyorsa sorunlar ortaya çıkabilir. Bu sisteminizde kolesterol birikmesine neden olabilir. Limon suyu safra kanalınızdaki safra akışını arttırarak aşırı kolesterolün uzaklaştırılmasına yardımcı olabilir. üç. Kilo vermeye yardımcı. Limonlu su doğrudan kilo kaybına neden olmaz. Ancak dolaylı olarak yardımcı olabilir. Çeşitli hayvan çalışmaları limon suyundaki bazı bitkisel besinlerin kan şekeri düzeylerini önemli ölçüde düşürdüğünü ve insülin direncini azalttığını, bunun da insülini düşürdüğünü göstermiştir. Düşük insülin seviyeleri kilo vermenin anahtarıdır. Kilo vermek istiyorsanız insülini düşürmenin yollarına odaklanın. Kalori alımından bağımsız olarak yağ hücrelerinin küçülmesi için insülin azaltılması önemlidir. dört. Yaşlanma karşıtı etkileri vardır. Limonun yaşlanma karşıtı özellikleri vardır. Her ne kadar çalışmalar hayvanlar üzerinde yapılıyor olsa da pek çok çalışma insanlara geçmeden önce hayvanlarla başladı. Bir çalışmada limonlu su tüketen hayvanların ortalama üç hafta daha uzun yaşadığı görüldü. üç hafta önemli görünmese de ömür boyu düzenli olarak limonlu su içmenin potansiyel faydasını düşünün.
Ek olarak çalışma limon suyunun yararlı bağırsak bakterileriniz olan mikrobiyomun ömrünü uzattığını da buldu ki bu oldukça ilginç. beş numara. Kansere karşı etkileri vardır. Limon suyu kanseri tedavi etmese de büyümesini engellemeye yardımcı olabilir. Test tüpü çalışmalarında limon suyundaki bazı bitkisel besinlerin dil, akciğer ve kolondaki kötü huylu kanser hücrelerini öldürdüğü bulundu. Rutininizde limon suyu eklemek kanseri önlemede destekleyici faydalar sağlayabilir. altı. Böbrek taşlarını azaltır. Bu önemli bir faydadır. Limon suyundaki sitrat, böbrek taşlarının, özellikle de kalsiyum oksalat taşlarının en yaygın bileşeni olan oksalat ile bağlanır. Vücudunuzda yeterli miktarda sitrat varsa oksalatlarla bağlanarak taş oluşumunu engelleyebilir. Böbrek taşlarına yatkın kişilerde sitrat genellikle düşüktür. Böbrek taşı riski taşıyorsanız limon suyu alımınızı her gün yarım bardaktan bir bardağa arttırmayı düşünebilirsiniz. yedi numara. C vitamini içerir. Limon suyu C vitamini sağlayabilir ancak yalnızca ısıtılmamış taze limonlardan geliyorsa. Şişelenmiş limon suyu genellikle pastörize edilir ve ısı C vitamininin çoğunu yok eder. Bu nedenle C vitamini almak istiyorsanız taze limon kullanın. Suyunuza bir limon sıkmak günlük önerilen C vitamini miktarının alımının yaklaşık yarısına kadar, yani otuz bir miligram sağlayabilirken günde yaklaşık yetmiş ila yetmiş beş miligrama ihtiyacınız vardır. C vitamini bağışıklık sistemi için mükemmeldir. Diğer birçok faydanın yanı sıra diş eti kanamaları ve örümcek damarların önlenmesine yardımcı olur. Kolajen oluşumuna yardımcı olur ve atar damarınızı hasardan korur. sekiz. Bitki besinlerini sağlar. Limonlar sağlık açısından çok sayıda fayda sağlarken çeşitli bitki besinleri içerir. Bu bitkisel besinler hemoroid, bacak yaraları, dolaşım sorunları, örümcek damarları ve varisli damarlar gibi durumun iyileştirmesine yardımcı olabilir. Spesifik bir bitkisel besin olan hemoroid bacak yaraları, dolaşım sorunları, örümcek damarları ve varisli damarlar gibi durumların iyileştirilmesine yardımcı olabilir. Spesifik bir bitkisel besin olan naringenin Alzheimer hastalığı için potansiyel bir tedavi olarak araştırılmaktadır. Ek olarak bu bitkisel besinler güçlü antibakteriyel, antiviral ve antifungal özelliklere sahiptir.
Limonlu su içerken yapılan hatalar. bir numara. Yemekten hemen önce limonlu su içmekten kaçının. Sitrik asidik, sitrik asit asidik olmasına rağmen vücutta metabolize edildiğinde alkali hale gelir. Bu işlem midenizdeki hidroklorik asidi nötralize ederek sindirimi engelleyebilir. Bunu önlemek için yemeklerden en az yarım saat ila bir saat önce limonlu su için. iki numara. Düz limon suyu içmeyin. İğne olarak kullanmak dişlerinizi güçlü asitlere maruz bırakır ve bu da zarar verebilir. Limon suyunun pH'i hidroklorik aside benzer. Dişlerinizi düzenli olarak bu aside maruz bırakmak diş minesini aşındırabilir. Bunun yerine limon suyunu suyla seyreltin.